Sınava girecekmişsin, baban söyledi.
Hı hı.
Ee, dersler nasıl?
İyiyim. Ama babamı bir türlü inandıramıyorum. Deneme sınavlarım da süper.
Hadi ya, ne istiyorsun?
Tıp okumak istiyorum.
Ben de tıp okudum. Şimdi uzmanlık sınavına hazırlanıyorum.
Ne güzel.
Ayşe'cim bak, babanın yaptığını hiç doğru bulmuyorum. Ama biraz sen de dikkat etmelisin. Sen üniversiteyi kazan, o zaten seni rahat bırakacak. Bak benim babam da böyleydi. Ama sonra beni rahat bıraktı.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Sen beni dinle. Sonra çok rahat edersin.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Yok ya, taksi olayına dönmeyi düşünmüyorum. Yeni işlerin peşindeyim. Bir tane dükkan buldum. Vallahi onu devralacağım. Köfteci köfteci ha. Eyvallah. Ha bak Namık, ne diyeceğim sana ya? Şu otel olayını unutma, tamam mı kardeşim? Tamam. Hadi eyvallah, selam söyle çocuklara. Hadi bay bay.
Hayırdır? Lerzan Hanım'a yalvarmaya mı geldin?
Yo, eşyalarımı alıp çıkacağım.
Hadi bakalım. O zaman kolay gelsin sana.
Mine.
Sabah Lerzan Hanım söyledi. İşi bırakmışsın.
Evet, öyle oldu.
Neden bana söylemedin? Sabahtan beri seni arıyorum, telefonun kapalı.
Sonra konuşsak olur mu?
Olur ama önce Lerzan Hanım'ın odasına çık bir.
Niye?
Çünkü sana söyleyeceği bir şey varmış.
Lerzan Hanım beni çağırmışsınız.
Ah, Mine gel. Neden bana yalan söyledin?
Aslında doğruları anlatacaktım ama Bahar'ın başına gelenleri görünce korktum açıkçası.
Neden korktuğunu anlayamadım. Hamile olan sen değilsin ki Su.
Ama yalnız...
Hemen işin başına dönüyorsun. Bunlara baktım. Gayet güzel olmuş. Ay, lacivert tuvaletinde bitmiş olması lazım da atölyeyi bir ara.
Nasıl isterseniz. Peki Lerzan Hanım Su ne olacak?
Ha, bir şey olmayacak. Buradaki işi bitti.
Efendim?
Ee, Deniz. Ben e, şey için aradım seni. Sabah biraz saçmaladım, farkındayım.
Biraz mı?
Özür dilemeye çalışıyoruz herhalde burada.
Çalışma. Dile bitsin gitsin.
Çok özür dilerim efendim. Ne olur beni affedin. Ne olur, ne olur.
İyi. Affedelim bari.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun akşam, bir işin var mı?
Yo, niye sordun?
Bir yere gideceğiz seninle.
Ne?
Ya bir kere de soru sorma, bir saat sonra sahilde buluşalım.
Tamam.
Ne yaptın sen ya?
Geri alındın mı işe?
Ay, alındım ama...
Aması maması yok Mine. Sen yaptığın işte iyisin. Aylardır burada çalışıyorsun. Çok da iyi gidiyorsun. Benim için bir şey fark etmez ki.
Su, gerçekten söz veriyorum. Elimden gelen her şeyi yapacağım senin geri gelmen için. Hatta gerekirse yalan söylediğini de söyleyeceğim.
Sakın öyle bir şey yapma. Bu işe benden çok senin ihtiyacın var. Yani ben ne olursa yaparım. Bir şey yapamasam bile Atakan'la hallederiz biz.
Doğru. Kimsesi olmayan benim değil mi?
Ya canım benim, öyle demek istemedim.
Sorun değil ya. Haklısın yani. Beni düşünecek kimse yok.
Ya.
Sağ ol. Bu iyiliğini hiç zaman unutmayacağım.
Ay Duygu nasıl şaşıracak çok merak ediyorum.
Ay boş versene ya.
Bak şimdi ne yapacağım. Duygu! Tatlım o elindekini bırak da Mine Hanım'a bir çay getir, tek şekerli.
Nasıl konuşuyorsun sen benimle ya?
İstediğim gibi konuşurum çünkü artık burada çalışmıyorum güzelim. Mine Hanım da geri döndü. O yüzden hareketlerine dikkat edersen iyi edersin.
Kim bilir ne uydurdun Lerzan Hanım'a.
Aa, hiçbir şey söylemedi. Ama sen öyle her şeyi atladığın için baltayı taşa vurdun, haberin yok. Hamile olan Mine değil. Benim. Mine beni korumak için sustu.
Hayır.
Nasıl ya?
Atakan.
Sevgilim gerçekten hamile misin?
Evet.
Bana niye söylemedin?
Çünkü akşam söyleyecektim sen şey yapma diye. Atakan.
Canım benim ya, hiçbir şey söyleme. Aa, bir tanem. Ben şimdi baba oluyorum değil mi? Ha, baba oluyorum. Ee, hemen annemlere haber vermem lazım. Baba oluyorum ya. Yok, halama haber vermem lazım. Al şunu.
Ne olacak şimdi?
Benimkini söylemeyeceksin değil mi?
Tamam tamam. Artık başka bir yalan uyduracağız.
E, hala anlatmadın ne yaptığını.
Dur anlatacağım, şunu bitireyim ya. Oğlum harika bir dükkan buldum biliyor musun? Yıkılıyor.
Müjdemi isterim.
Restorana müşteri buldun.
Hayır.
On tane müşteri buldun.
Ya hayır.
Ee, dur. Ee, o zaman e, şirket bağladın artık öğle yemeklerini burada yiyeceksin.
Ya hayır, ne alakası var? Baba buldum. Yani oldum. Aman oluyorum. Su hamile.
Aa kardeş.
E bir şey demeden gitti.
Ya çok sevinmiş, ne yapsın ya. Dur şuna bir ben bakayım. Atakan!
Ne oldu yine bunlara?
Hı.
Su hamileymiş.
Aa ciddi misin?
He. Ya bir şey anlatmadı. Atakan bir anda gitti. Halil de arkasından gitti.
İyiymiş.
Evet. Sen ne yaptın?
Ha ben hallettim işleri. Pazartesi başlıyorum.
Çok güzel, o zaman hafta sonu Şile'ye gidiyorsun. Sana harika bir otel ayarladım.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo. Bizim Namık'ın bir tane arkadaşı varmış. Onların butik oteli varmış. Çok güzelmiş. Onun eli de uzundur yani. Güzel diyorsa kesin güzeldir bak. Ne diyorsun? Aslı?
Ya bilmiyorum ki.
İyi tamam, hadi hazırlan, ben seni motora götüreyim.
<laughs> Nasıl yani, hemen mi?
Hadi hemen hemen hadi.
E, iyi tamam hadi.
Hadi hadi.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkürler. Ee, Suzan Hanım, ben sizi şey için aradım. Ödünç aldığınız elbise vardı ya.
A, evet canım.
Onu bu akşam almam lazım.
A, a, tabii ben akşam sana uğrar bırakırım onu, merak etme.
Tamam. Hiçbir şey olmadı değil mi?
Ay, yok ayol, elbette ki bir şey olmadı. E, bak lütfen inan bana, kimse farkına bile varmayacak.
Tamam, çok sağ olun.
E, tamam o halde akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Of, o kadar da söz verdim kıza. Ay Yavuz, ben şimdi ne yapacağım ya?
Bilmiyorum efendim.
Ay Tolga'ya bin kere söyledim. Elbiseye dikkat et dedim. Ama o da ne yapsın? Beni görünce ne yapacağını bilemiyor. <laughs> O da haklı yani. Aa, veririm bir tane kuru temizlemeciye, çıkartırlar. Olmadı çamaşır suyuna mı yatırsak? Aa, sen de yani kahve değil, çimen değil, ne, ne ketçap değil. Çıkar çıkar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.